KarPowership'in hedefinde Avrupa ve Latin Amerika var. Karadeniz Holding'in iştirakı olan KarPowership, gelecek yıl ortasına kadar Myanmar'a beş yıllık süreyle yılda üç yüz megawatt elektrik satışı için anlaşma imzalamayı hedefliyor. Anlaşmanın mali değeri ise bir milyar dolar. Asya ve Afrika'da sayıları onun üzerinde ülkeye elektrik satışı için ihale sürecinde olan Karadeniz Holding'in şu anda toplam iki bin yedi yüz megawatt kurulu güce sahip on üç tane yüzer santrali bulunuyor. Fuel oil veya doğalgaz kullanabilen bu santrallere ek olarak toplam dört bin beş yüz megawatt kapasiteye sahip on sekiz yeni yüzer santralin ise gelecek on sekiz yirmi dört ay içinde inşasının tamamlanması bekleniyor.